Diş çekiminden sonra kanama nasıl durur? Diş çekiminden sonra kanın pıhtılaşmasını sağlayarak yoğun kanamayı önlemek için çekim bölgesine ıslak gazlı bez yerleştirilir. Bu bez kırk dakika boyunca çekilen alanda kalmalıdır. Kanamanın devam etmesi durumunda gazlı bezi yenileme gereklidir. Diş çekildikten sonra iki gün boyunca çok hafif bir kanama oluşabilir. Diş çekildikten kaç saat sonra kanama durur? Normal şartlarda kanama diş çekildikten sonra en fazla iki ya da üç saat kadar sürer. Sonrasında ise geçer ve yara zaman içerisinde kapanmaya başlar. Ekstra olarak bir kanamanın olmaması adına yirmi dört saat boyunca diş fırçalamamak gerekir. Yine aynı şekilde ağız temizleme suyu kullanmamak ve gargara yapmamak da faydalı olacaktır. Dişimi çektirdim hala kanıyor, ne yapmalıyım? Kanamanın devam ettiğini fark ederseniz çalkalamaktan kaçının. Bunun yerine diş çekilen boşluğa temiz bir tamponla baskı uygulayın. Temiz bir parça pamuğu sıkıştırıp çekim yerinin üstüne yerleştirip en az on beş dakika boyunca ısırın. Pamuğu düzgünce yerleştirdiğinizden emin olun ve gerektiğinde yenisiyle değiştirin. Diş çekiminden sonra tuzlu suyla gargara yapılır mı? Diş çekimi sonrası iyileşme süreci dahilinde ilk yirmi dört saat sıcak banyo yapılmamalıdır. Diş çekimi sonrası ilk birkaç gün yumuşak gıdalarla beslenilmelidir. Ilık, tuzlu su ile gargara yapmak da bölgenin temiz tutulmasına yardımcı olacaktır. Diş çekildikten sonra kanını ne durdurur? Diş çekiminden sonra kanın pıhtılaşmasını sağlayarak yoğun kanamayı önlemek için çekim bölgesine ıslak gazlı bez yerleştirilir. Bu bez kırk dakika boyunca çekilen alanda kalmalıdır. Kanamanın devam etmesi durumunda gazlı bezi yenilemek gereklidir. Çekilen dişin yerinin çabuk iyileşmesi için ne yapılmalıdır? İyi bakmanız durumunda diş çekimi yarası bir hafta içerisinde iyileşebilir. Böylelikle günlük rutinlerinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Diş çekiminden sonra yara iyileşmesi için soğuk bakım yapılması da faydalıdır. yirmi dört saat sonra tuzlu su ile gargara yapmak yaranın mikrop kapma riskini de ortadan kaldırır. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.